Latince adıyla lipidler. Evet, ilk başlarken ne yazmıştım? 1 gramı yandığında bize 9,5 kilokalori veriyordu. O zaman bir öğünde en az alacaktık. Ne yazık ki bizim yemeklerimiz biraz ne oluyor çocuklar? Fazlaca yağlı. Ama o yüzden de bedenlerimizden biraz fark ediyordur herhalde. Bu yağı azaltmamız gerekiyor. Peki bir besin yandığında niye bize çok enerji verir? Evet, oksijenli solunumda göreceksiniz. Oksijene ne kadar çok hidrojen aktarılırsa o besin o kadar çok enerji verir. Demek ki yapısında en çok hidrojen alan besinimiz yağ. Peki açlık durumunda kimi tercih ediyoruz? Bunu niye tercih etmiyoruz da ilk şekeri tercih ediyoruz? Çünkü yapısında oksijen az olduğu için yıkımı, yakması zor oluyor. Evet, yağlar suda çözülmezler. Belki bilirsiniz. Kutupsuz olduğu için, yani bir suyun içine diyelim yağ damlattınız, eşit olarak dağılmaz, homojen olarak. Ve birimlere 3 tane yağ asiti, bir tane gliserin, ki bunun ikinci adı daha var, gliserolle birleşir. Peki bu bağın adı neydi? Deminki karbonhidratların bağı neydi? Glikozit. Bu bağın adı ne? Kimyada bolca göreceksiniz. Ester. Evet, üçlü ester bağı yapıp bir yağ ya da nötral yağ dediğimiz yağa dönüşürler. Dehidrasyonla birleştiğine göre, 3 buradan 1 de buradan 4 madde birleştiğine göre 3 tane su çıkacak. Ya da ben bir yağa 3 su katarsam şu birimlerini ayıracağım. Evet, dersten sonra buzdolabındaki margarinlerin üzerine okursanız bunlar adlarını sık sık göreceksiniz. Ve doğada gliserin bir çeşittir, yani tektir. Birçok yağ olduğuna göre demek ki yağların özgüllüğünü gliserin vermiyor. Doğada 50 çeşit yağ asiti var. Ama biz bunları tek tek incelemeyiz. Evet, iki grup altında toplarız ki reklamlardan biliyorsunuz. Doymuşlar, doymamışlar diye. Ve bunların bulundukları yağa göre de aynı isimleri alır. Doymuş yağlar, doymamış yağlar. Nedir doymuş yağlar? Yapılarındaki karbonların arasında tek bağ olursa ve genelde oda sıcaklığında katıdırlar. Size ünlü bir tane vereyim. Butirik yağ asiti. Yani tereyağın içinde var. Ve biz bu yağ asitini üretemiyoruz ve yapımızda kullanıyoruz. Ve bunu muhakkak almak zorundayız. Yani tereyağı genelde kötü denilir, işte bir takım rahatsızlıklara yol açar denilir ama her gün az bir miktarda almamız gerekiyor. Çünkü hücrenin yapısında var ve biz bunu üretemiyoruz. Peki böyle yağ asitlerine ne denilir? Temel yağ asiti.
Peki karbonların arasında çift bağ olursa ne olur? Biz bunlara doymamış yağ asitleri deriz. Örneğin dilimde biraz zor döner ama linoleik gibi bir yağ asidi. Evet, yağların görevleri nedir? Enerji verirler, onu söyledik. Kilo almayı bahsettiğimize göre derinin altında birikerek bizi izole eder. Neden eder? Isı değişiminden, çarpmalardan. Evet, hücrenin yapısında kullanılır ve bazı hormonların yapı taşı yağlardır. Yağların ayrıca fazla yok. Bir kağıda ya da bir kumaşa sürerseniz leke bıraktı, yağdır, bırakmadı. Tabii o ketçap da olabilir ama <laughs> genelde sürdüğünüz leke kaldı, yağ ya da değil. Ve eğer yağların suda çözünmediğini hatırlıyorsanız yağlar özel çözücülerle çözünür. Ne gibi? Alkol gibi, eter gibi, kloroform gibi. Evet, yağ çözücüleri bunlardır. O yüzden bazı insanlar kendilerini şöyle kandırırlar. Damarların içinde biriken meşhur o kolesterol denilen yağı eritmek için alkol almayı denerler ama tabii çok bir faydası yoktur. Evet, şimdi en önemli besinimize, yani proteinlere geldik. Sanırım marketteki fiyatlarından da bilirsiniz. Latince'de proteus en önemli demek. O zaman besinlerimizin içinde de en önemlisi proteinler. Evet, proteinlerin karbonhidrat ve yağlardan farklı olarak bir de azot atomu vardır. O yüzden sadece karbonhidrat ve yağla beslenerek biz hiçbir zaman şu azot ihtiyacımızı karşılayamayız. Ve genelde derler ki kişi kaç kiloysa, diyelim ki 50 kilo, bir günde onun gramı kadar protein almak zorundadır. Eğer dengeli beslenmek istiyorsa, evet, örneğin 50 kiloysa 50 gram protein alacak. Tabii bu 50 gram et demek, 50 gram protein demek değildir. Bunu tabii aşağı yukarı söyleyebilirim. 150 gram etten sanırım 50 gram protein anca çıkar. Evet, proteinler neydi? Besinlerimizin içinde enerji verenlerdi ama öyle kolay kolay vermiyor. Aç kaldığımızda 1,5 gün karbonhidratları. Tabii bu kiloya göre biraz değişebilir ama 1,5 ay yağları. Ondan sonra evet enerji verici olarak proteinleri kullanırız ki artık oraya gelindi mi ölüm noktasına çok yaklaştın anlamına geliyor. Yani zorunlu durumlarda ancak biz bunları enerji verici olarak kullanırız. Proteinlerin birimlerine evet amino asitler denilir. İsmindeki asit kelimesine bakmayın. Hepsi asitik değerde değildir. Evet, ilk bulunan amino asit, asit olduğu için bu ismi almış. Ve doğada çok çeşidi olmasına rağmen canlıların yapısında 20 çeşit Amino asit girer. Evet, bu 20 değişik amino asit tabi illa her canlıda olacak diye bir kural yok. Ama bizde ki en gelişmiş bir yaratık olarak bizde 20'si de var. Bu 20 değişik amino asit neydi? Canlıların ortak özelliğine bir daha geri dönelim. DNA'nın verdiği komuta göre, yani RNA, yaptığı RNA'ya göre çok değişik sırada, sayıda ve çeşitte birleşip çok değişik nelere dönüşüyorlardı? Proteinlere dönüşüyorlardı. Evet, bir amino asitin yapısında karbon atomuna bağlı olarak hidrojen, karboksil grubu, bir amino grubu, bir de kendine özgü değişebilir anlamına gelen radikal grubu var. Bu 20 değişik amino asitin içinde, evet, şunlar ortakken radikal grupları farklı olur. Yani şöyle diyebilir miyiz kısaca? Amino asitlerin özgüllüğünü radikal grupları verir. Peki demin ne demiştim? Peki proteinlerin özgüllüğünü ne veriyordu? İçindeki amino asitlerin sırası, sayısı, çeşidi. Evet, biz bu amino asitlerin bir kısmını üretemediğimiz için dışarıdan almak zorundayız. Ve aynı ek yağ asitinde olduğu gibi buna da gelir. Yani biz bunlara temel amino asitler deriz. Hem yapımızda kullanıyoruz hem de üretemiyoruz. Evet, amino asitler de karbonhidratlar ve yağlar gibi su çıkararak, yani dehidrasyonla birleşiyorlar. Yani polimerleşiyorlar. Diyelim ki en sayıdaki amino asit hangi organelde birleşirdi? Ribozomda. Ve ne demiştim? Tüm canlılarda ribozom bulunmak zorunda. Peki bu amino asitler birleşip nelere dönüşürdü? Proteine. Ve kaç amino asit birleşmişse ondan bir eksik de ne çıkıyordu? Su çıkıyordu. Ya da bunun tersi de sindirimde yapılabilirdi. Evet, proteinler yapılarına göre değişik gruplandırılabilirler. Bazı proteinlerin içinde sadece amino asit bulunurken bazılarında ek olarak başka bir madde de bulunabilir. Yani amino asit artı bir X maddesi olabilir. Peki bu X ne olabilir? Hücre zarında yağ olabilir. Örneğin enzimlerde vitamin olabilir. Ama size ünlü birinden bahsedeyim. DNA olabilir. DNA'nın protein şekli bundan sonra sıkça duyacaksınız. Kromozom deriz. Örneğin eğer bu RNA olsaydı, evet şurada kullandığım organel hücrenin bölümü olan ribozom oluşurdu. O zaman ben proteinlerin görevlerini sayarken neleri de sayacağım? Mecburen DNA'nın ve RNA'nın adı da geçecek. Evet, proteinlerin ayracı, evet, Bir üret ayracı ve nitrik asittir. Tabii çocuklar size böyle bir soru çıktığında parantezde bunu belirtirler. Yani renk o kadar önemli değildir. Örneğin bir maddede protein var mı yok mu anlamamız için üzerine nitrik asit döktük. Sarı renge dönüştü. O o kadar önemli değil. Zaten onu size parantezde belli ederler. Ve proteinler yandığında bilirsiniz biraz pis kokar. Peki biz fazla bir protein aldığımızda ne yaparız? Bunun fazlasını işte idrarda, terde üre olarak atarız. Başka canlı ürik asit olarak atabilir. Evet, tırnaklarımız uzar, saçlarımız uzar. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Dengeli beslenmeyen bir insanda, evet, eğer protein eksik alıyorsa ilk anda gözükecek bozukluklar tırnak yapısında ve saçındadır. Evet, böylelikle proteinleri de bitirdiğimize göre bir sonraki dersimizde tek kalan vitaminlerde görüşmek üzere.